Sevgili dostlarım, bu sorumuzda Wronskian ile ilgili öğrendiğimiz bilgileri uygulayacağız ve buradaki differential equation'ımız y double prime minus y, y triple prime minus y double prime plus y prime minus y is equal to 0. Gördüğünüz gibi bu differential equation'ı gördüğümüzde ilk sorumuz show that s is equal to sin t, cosine t and e to the t is a fundamental set of solutions. Şimdi burada fundamental set of solutions için gereken özellikler nelerdi? Bir defa bunların her birisinin solution olması lazım, değil mi? İlk önce diyeceğiz ki y1, y2 and y3 are all solutions to star. Bu equation'ımıza star demiştik şurada. Burada y1, y2, y3 dediğimiz solution'lar da şunlar. Sin t, cosine t and exponential t. Burada S kümemizi şuraya bir yazalım. Sin t, cosine t, bir de e to the t tabii ki. Ve bunlara da isimlerimizi verelim. Şurası y1 fonksiyonu, şurası y2 fonksiyonu ve son olarak e to the t'yi de y3 fonksiyonu diyeceğiz. Şimdi y1'in bir solution olduğunu gösterelim. Her birisinin tek tek solution olduğunu göstereceğiz ya. Y1, tabii bu bir solution olduğu için bu da y'dir. Y eşittir sin t. Şimdi ne yapacağız? Bütün türevlerini alıp şurada yerine koyacağız. Yani y'nin türevini aldığımda sin t'nin türevi cosine t. Bunun tekrar türevini aldığımda elde ettiğim fonksiyon minus sin t. Ve son bir türev aldığımda minus sin t'nin türevi minus cosine t. Şimdi bunları biz equation'ımızda yerine koyalım. Equation'ımızda şuraya yazalım. Equation'ımız neydi? Y triple prime minus y double prime plus y prime minus y is equal to 0. Hatta bu equation'ı bir de şuraya kopyalayalım. Şuraya. Buradan da takip etmek kolay olsun. Dolayısıyla burada hepsini yerine koyduğumuzda y'nin üçüncü türevi gördüğümüz gibi şu son sıradaki arkadaşımız. Yani minus cosine t olmuş oldu. Y'nin ikinci türevinin negatifi eksi eksi sinüs t artı sinüs t yapacak. Artı sinüs t ve y'nin türevi burada gördüğümüz gibi y'nin türevi cosine t artı cosine t ve son olarak da eksi y yani eksi sin t olacak. Eksi sin t ve biz bunun sıfır olmasını istiyoruz. Ve gerçekten de şurada bir eksi cosine t, bir artı cosine t var. Diğer taraftan artı sin t, eksi sin t var. Onlar hatta gittikleri zaman ne elde ettik? 0 eşittir 0. Şimdi bu ilk fonksiyonun çözüm olduğunu göstermiş olduk. Şimdi biraz yere ihtiyacımız olacak. Şunları şöyle şuraya koyalım. İlk fonksiyonumuzu gösterdik. Şimdi gelelim ikinci fonksiyonumuza.
İkinci fonksiyonumuz nasıl olacak? İkinci fonksiyonumuz da cosine t. Şuraya yazalım. Y2 eşittir y, o da cosine t. Bunun da aynı şekilde türevlerini aldığım zaman bir cosine t'nin türevi minus sin t. Sin t'nin türevi tekrar cosine t ama önünde minus sin var. Minus cosine t olmuş oldu. Ve son olarak üçüncü türevimizde cosine t'nin türevi minus sin t. Oradaki iki tane eksi artı yapar. Dolayısıyla son olarak elde ettiğimiz arkadaşımız sin t. Ve bunları getirip yine her zaman gibi şurada yerine koyalım. Y'nin üçüncü türevi sin t. Sin t ile başladık. Sonra y'nin ikinci türevinin negatifi. Y'nin ikinci türevinin negatifi yani plus artı cosine t olmuş oldu. Ve sonrasında y'nin türevi. Y'nin türevine eksi sinüs t. Ve sonrasında da son arkadaşımız eksi y. Y'miz de kosinüs t'ydi. Önüne eksi geldiği zaman eksi kosinüs t eşittir 0. Yine gördüğünüz gibi burada sinüs t'ler birbirini götürdü. Kosinüs t'ler birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? 0'a 0, elde var 0. Evet, böylece bu arkadaşımız da çözümümüzü sağlamış oldu. Şimdi yine şurayı biraz küçültüp yer ihtiyacımızı karşılamak için şunu da şuraya alalım. Hatta bunu da biraz küçültelim. Şöyle. Ve son olarak şuraya Y3'ün de çözüm olduğunu göstermek üzere yola çıkalım. Y3 yani Y, E üzeri T. Ama nedir? E üzeri T'nin bütün türevleri E üzeri T'dir. İkinci türevi <laughs> o da E üzeri T. Peki üçüncü türevi arkadaşım bütün türevleri dedik ya, o da E üzeri T. Şimdi burada baktığımız zaman gördüğünüz gibi iki tane artı sign'ımız var. Artı işaretimiz var. İki tane de eksi işaretimiz var. Dolayısıyla hepsinin yerine E üzeri T koyduğum zaman 2e üzeri T eksi 2e üzeri T yapacak. Ve gördüğünüz gibi yine 0 eşittir 0, elde var 0'ı görmüş olduk. Bu da bizim üçüncü fonksiyonumuzun da denklemimizi sağladığını gösteriyor. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Bunların hepsi solution oldu, sağlanmış oldu. Evet. Zaten onu yazdık ya. Yani tekrar yazmayalım. Therefore'luk bir şey yok. Yani şu şey. Therefore bu iş oldu diyelim. Mesela onun havalı ismi neydi? Biz İngilizlerin sık sık kullandığı. <laughs> We are done. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi gelelim ikinci condition'ımıza. Şuna da artık ihtiyacımız kalmadı. Bunu silebiliriz. İkinci condition'ımız da neydi? Bu şeylerin fundamental olması için bunların independent set of solutions olması lazım. Yani S is an independent set of solutions. Independent set of solutions değil de functions diyelim. Zaten solution olduğunu şurada gösterdik. Solution functions'sa o nedir? Solution.
<laughs> Hem solution hem function olabilir. Solution function denir. Function. Evet. Hatta function. Ya şu an gecenin saat 4.50'si de biraz böyle kafa gitmiş durumda. Ondan bu saçma sapan geyiklerimden dolayı I am sorry. Evet. Şimdi Wronskian'ımızı hesaplayalım. Wronskian'ı nasıl hesaplıyorduk? Şunlar y1, y2, y3. Yani sinüs t, kosinüs t ve sonra e üzeri t. Şimdi buraya y'nin birinci türevi, y1'in birinci türevi, y2'nin birinci türevi, y3'ün birinci türevi falan, sonra ikinci türevleri yazacaktım ama ben onları zaten şurada hesapladım. Şunları olduğu gibi oraya copy paste yapabilirim. Öyle değil mi? Yani şurası birinci arkadaşımız için. Bunlar kosinüs t ve eksi sinüs t. Ve son olarak şu ikinci arkadaşlarımız için olanlar da eksi sinüs t ve eksi kosinüs t. Eksi kosinüs t. Ve son olarak e üzeri t için olanların da hepsi e üzeri t'ydi. Şuraya yazdım. E üzeri t, e üzeri t. Şimdi bu determinantı uzun uzun alabilirsiniz ama determinantın bazı özelliklerini kullanmayı biliyorsak burada işimiz biraz kolaylaşır. Yani halk arasında işe bilen ve işe gitmeyen adamlardan birisi olmaya hak kazanabiliriz. Bir defa şu e üzeri t'ler 3. sütunda ortak. Eğer bir satırda veya bir sütunda ortak bir çarpan varsa o ortak çarpanı determinantın başına yazabiliyorduk. Yani e üzeri t'yi şurada yazdığımızda buralarda ne kalacak? Buralarda 1 kalacak. Yani 1 çarpı e üzeri t, 1 çarpı e üzeri t, 1 çarpı e üzeri t'nin e üzeri t, e üzeri t, e üzeri t olan kısımlarını başa çarpan olarak yazdığımda burada da 1, 1, 1 kalmış oldu. Güzel. Şimdi what else? Şimdi bir şey daha yapalım. Şimdi diyelim ki şu elementary row operation'ımızı hatırlayın. Eğer ben bu satırla bu satırı toplarsam ve ilk satırı yer değiştirirsem, yani burada şu işlemi yaparsam R3 artı R1 diye ifade ediyorduk bu işlemi. Determinantımız sonucu değişmeyecekti. Hatırlayın, bu elementary row operation'larla determinantlar arasında ilişkiler vardı. Böylece determinantın sonucu değişmeyecek olacak. Burada da e üzeri t. E üzeri t'yi biraz öne yazacağım. Onun neden öyle yaptığım birazdan anlaşılacak. Şimdi tabii çok ileri görüşlü bir insan olduğum için ben <laughs> e üzeri t'yi böyle öne yazmayı falan akıl edebiliyorum yani. Çok böyle enteresan huylarım var. Şimdi şunu ne yapıyoruz? Şunu ekliyoruz ve yer değiştiriyoruz. Şimdi eksi sinüs t artı sinüs t. Burada elde ettim 0. Tabii bol sıfırlı satır veya sütun determinantta makbuldü, öyle değil mi? Şunları da topladığım zaman yine 0. Ve 1 ile 1'i topladığım zaman da şurada 2 elde etmiş olduk. Aha da ilk satırı böyle değiştirmiş olduk. Böylece İkinci satırımız kosinüs t eksi sinüs t ve 1. Ha, şimdi bu üçüncü satırda buradaki eksiği de başa yazabilirim. Şu eksilerden ya işlem kolaylığı açısından. Dolayısıyla buradaki eksi çarpanını başa yazıp oradaki işaretleri değiştirebilirim. Sinüs t, kosinüs t ve dolayısıyla burada da eksi 1 kalmış oldu. Şimdi burada determinant kuralımızı uygulayalım. İlk satırımı seçtim. Seni seçtim Pikachu. Ve böylece şuraya da işaretlerimi belirledim. Artı eksi artı. Ne yapacağım? Şimdi şu eleman çarpı alt satırı alt sütunu geriye kalan elemanların determinantıydı. Kuralımız oydu. Şimdi bunu biz iki defa uyguladığımız zaman tabii şuradaki elemanlar sıfır olduğu için determinantın sonucu değişmeyecektir. Şurada sadece 2 çarpı alt satırı alt sütunu geriye kalan elemanların determinantı yapacağız. Dolayısıyla buradaki W'muz ne olmuş oldu? W eşittir eksi E üzeri t eksi E üzeri t çarpı 2 çarpı h determinantını kosinüs t eksi sinüs t ve şurada tekrar sinüs t ve kosinüs t elde ettik. Peki ya sonra? Şu determinant nedir? Bakalım cart and curt kuralımızı uygulayalım. Kosinüs ile kosinüs çarptığım zaman kosinüs kare eksi sinüs ile eksi sinüs çarptığım zaman eksi sinüs kare eksi eksi artı yaptı. Artı sinüs kare t. Tabi bu formülü çok iyi biliyoruz hepimiz. Yani trigonometride sık sık kullandığımız kosinüs kare artı sinüs karenin 1 etmesi kuralı. Dolayısıyla bu içerisi 1 yaptığı için sonuç olarak da bu W'muz eksi 2 e üzeri t yapar. Ama e üzeri t hiçbir zaman 0 olmaz. Dolayısıyla ne bulmuş olduk? Wronskian'ın non-zero olduğunu bulmuş olduk. Wronskian non-zero olduğu için de bu küme bize independent set of functions'ı verir. Şu arkadaşlarımızı da biraz küçültüp şuraya yazdığımızda çok da kral bir şey yapmış olacağız. Daha biraz daha küçültelim ya. Seninle mi uğraşacağım? Heh. Tamam. <laughs> Görenler görmeyenlere orada ne yazdığını anlatsın. Evet. Şimdi şuradaki arkadaşımız da sıfırdan farklı olduğunu tekrar belirtelim. Dolayısıyla ne elde etmiş olduk? Buradaki çözümümüz yani Wronskian sıfırdan farklı olduğu için şu sağlanmış oldu. Çünkü S is an independent set of functions double implies that the corresponding Wronskian is non-zero. Evet, böylece 1'de 2 de sağlanmış oldu. Ve büyük solution'ımızda dolayısıyla S Is a fundamental set of solution. Fundamental set of solution. Son zaten tepeye yazdık. Tekrar yazmamıza gerek yok. Şimdi B şıkkına geldiğimizde. Find a general solution for star. Peki bu general solution'ı nasıl elde ediyorduk? İlk önce onun formülünü yazalım. Ne diyorduk? Eğer benim bir fundamental set of solution'ım varsa şu şekilde y1, y2, y3, bu general solution nedir? Bunların lineer kombinasyonudur. Peki neden? Yani bunların fundamental şey olduğunu, fundamental set of solutions olduğunu bir de nasıl söyle, bir de ne gerekiyordu? Bu üçüncü derece bir equation olduğu için bizim üç tane independent solution'ımız olması lazımdı. O zaman bu fundamental set of solution oluyordu. Dolayısıyla y eşittir c1 y1 artı c2 y2 artı c3 y3'ün biz general solution olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla our general solution is for our specific question. Ne yapacağız? Bu y1, y2, y3'ü bu yukarıdaki tepedeki functionlarımıza değiştireceğiz. Yani diyeceğiz ki burası c1 sinüs t artı c2 kosinüs t artı c3 e üzeri t'dir diyeceğiz. Ya bu soruları bitirdiğim <laughs> zaman zihnimde hep bu hey woohoo gibilerinden böyle bir şeyler canlanıyor. Onu aslında şurada bir tuş olsa ona basıp sizlere de duyurabilirim. Belki ileride öyle bir şeyler yaparım. Saçmalıklar ya da maymunluklar diyelim. Neyse, bir sorunun daha sonuna geldik sevgili dostlarım. Bir dahaki sorumuzda görüşene kadar ve tabii ki her zaman kendinize iyi bakın ve esen kalınız.